Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Araç ilçesi Huruçören köyü sınırlarında bulunan Mağara Kaya ya da Tek Oda Kaya Mezarı diyebileceğimiz Kaya Önü Kaya Mezarı'nı gezeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başlıyoruz. Araç ilçesine yaklaşık sekiz kilometre mesafede sola Huruçören köy yoluna dönüyoruz. Yaklaşık bir buçuk kilometre sonra Huruçören köyüne ulaşıyor, içinden geçip aşağıya dere yatağına iniyor ve arabamızı uygun bir yerde bırakıyoruz. Burası yol ayrımından itibaren yaklaşık iki kilometre mesafede. Buraya geliş sebebimiz öncelikle Şakşak Şelalesi'ni görmek içindi. Bununla birlikte zaman yeterse ve tarif üzerine bulabilirsek kaya mezarını da görmeyi amaçlıyorduk. Önce bulması daha kolay olan Şakşak Şelalesi'ni gezdik. Görmeyenler için Şakşak Şelalesi'ni yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz. Sonrasında bu şelalenin ve kaya mezarlarının varlığından beni haberdar eden Huruçören köyü sakinlerinden Ali Bey sayesinde araziye hakim bir yükselti üzerinden tarif alarak köyün batısına düşen kaya mezarını bulmak için yürümeye başladık. Zaman zaman kar yağışı altında çamurlu ve karlı zeminde otuz dakika kadar yürümek suretiyle kaya mezarının önüne ulaşıyoruz. Küçük bir kayaya oyulmuş olan kaya mezarının kare şeklinde bir insanın sığabileceği büyüklükte bir giriş penceresi var. Giriş penceresi mezarın bulunduğu kayanın dikdörtgen şeklinde yaklaşık kırk elli santimetre derinliğinde oyulmuş girinti kısmın sağ alt köşesine yakın yapılmıştır. Tahmini bir seksen uzunluğunda, bir kırk genişliğinde ve bir metre yüksekliğinde tek odadan oluşan mezarın duvarları düz, tavanı hafif kavislidir.
İçinde ölü sediri bulunmayan mezarın pencerenin karşısına isabet eden doğu duvarında hilti ile yapıldığı izlenimi veren delikler mevcuttur. Kaynakçaya göre son Roma dönemi eseridir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.